Merhaba arkadaşlar, Fields Matematik kanalına tekrardan hoş geldiniz. EBOB EKOK konusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir notumuz var. Demişiz ki iki sayı birbirinin tam katı ise küçük olan sayı EBOB'a, büyük olan sayı EKOK'a eşittir demişiz. Şimdi gelelim buradaki sorularımıza bakalım. Bize 7 ile 28'in neyini istemiş? EBOB'unu istemiş. Biz ne dedik? Eğer iki sayı birbirinin tam katı ise iki sayıdan biri. Şurada görüyorum 28 sayısı. 7'nin 4 ile çarpımıyla oluşacak. O zaman küçük olan sayı EBOB olacak. Büyük olan sayıya da ne diyeceğim? EKOK. Buradan isterseniz bölme algoritmasını kullanarak da bakabiliriz. 7, 28 sayısının gelin hem EBOB'unu hem EKOK'unu bulalım. Şimdi öncelikle asal sayılardan başladığımızı söylemiştik. En küçük asal sayımız kimdir? 2. 28'i 2'ye bölebilirim. 14'ümüzü yazdık. Bölünmedi 7. 14 2'ye bölünür mü? Evet bölünür 7. Bölünmeyecektir. 7'den devam. 2'den sonraki asallarımızı düşünüyorum. Bunları bölebilecek tek asal sayı kaldı. O da nedir? 7'dir. 7'ye böldüm 1, 7'ye böldüm 1. Burada bıraktım. Her ikisini de bölen sadece kimdi? 7. Burada o zaman bizim EBOB'umuz ne olacaktır? 7 olacaktır. EKOK buradaki gördüğümüz sayıların tamamının çarpımıydı. 7 çarpı 2 çarpı 2'den buradan da ne diyeceğim? 28, yani EKOK'a 28 diyebiliriz. Tabii pratik yolumuzu kullanacağız. Öncelikle şuna bakacağız. Biri diğerinin eğer tam katı mı? Evet, tam katı. O zaman küçük olan sayı nedir? EBOB olacaktır. Büyük olan sayıdaki 28 EKOK olacaktır. Geldik buradaki sorularımıza. Bakıyorum birbirinin tam katı mı? Evet. 84'ü ben nasıl yazabilirim? 84'ü 12 çarpı 7 olarak yazabilirim. Yani 12'nin 7. katı burada. O zaman EBOB için ne diyeceğim? EBOB'um 12 olacaktır. EKOK'umuz da 84 olacaktır arkadaşlar. Şimdi gelelim asal çarpanlarına ayrılmış ifadelerde EBOB ve EKOK nasıl bulunacak? Burada şunu düşüneceğiz arkadaşlar. EBOB neydi bizim için? EBOB en büyük ortak bölendi. Yani ortak çarpanlardan en büyük olandır. O zaman biz EBOB'u bulurken sadece muhatabımız ne olacaktır? Ortak çarpanlar. Ortak çarpanlar olacaktır. Üslü olarak yazılmış, yani asal çarpanlarına ayrılmış ifadelerde EBOB bulurken yalnızca ortak çarpanlara bakacaksınız. Ortak çarpanlarda üslü ifadede Üssü küçük olan alınacaktır. Üssü küçük olan ifade alınır. Küçük olan ifade alınır. O zaman gelin A ve B sayısının bizden EBOB'unu istemiş. Ne dedik? Yalnızca ortak çarpanlar. Kimdir ortak çarpanlarımız? 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4. Geldik. Kimi alacağız bir de? 3, 3'ler ortaktır. Kimler bir de? 5, 5'ler ortaktır. Şimdi gelelim hangisini alacağız dedik. Dedik ki üslü ifadede üssü küçük olan ifade alınır. Zaten şöyle düşüneceğiz. Arkadaşlar 2 üzeri 3. 2 üzeri 3, 3 tane 2'nin çarpımıdır. 2 üzeri 4, 4 tane 2'nin çarpımıdır. Peki bu her iki sayıda ortak çarpan kimdir? En büyük ortak çarpan kim olacaktır? Yine 3 tane 2 olacaktır. O zaman ne diyeceğim? Ortak olan da üslü ifadede üssü küçük olan, yani 2 üzeri kimi alacağım? 2 üzeri 3'ü alacağım. Geldik 3'lere. 3'ün karesi var. 3'ün birinci kuvveti var. Kimi alacağız? Küçük olanı alacağız. Yani 3'ün birinci kuvvetini aldım. Devam ediyorum. Geldim 5'e. 5 üzeri 1 var burada. 5 üzeri 2 var. Küçük olanı alıyorum. Yani 5'i alıyorum. Yine ne dedik? 5'i aldım. Buradaki çarpanım 5. Buradaki çarpanım 5 çarpı 2. Her ikisinin de ortak olan en büyük çarpanı kim olacaktır? 5 olacağından ben kimi aldım? Yalnızca 5'i aldım. Şimdi geldik ekokta ne yapacağız? Ortak çarpanları alacağız zaten. Ortak çarpanlar. Peki ortak çarpanlarda üssü hangisini, büyük olanı mı, küçük olanı mı dersek üssü büyük olan alınacaktır. Üssü büyük olan alınacaktır. Peki ortak olmayan çarpanlar? Ortak olmayan çarpanlarında tamamı alınır arkadaşlar. Tamamı alınır. Gelelim o zaman ortak çarpanlara. 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 4'üm ortak çarpan. Hangisini alacağım? 2 üzeri 2 üzeri 4'ü alacağız. O zaman 2 üzeri 4'ü yazdık. Zaten şöyle düşünebiliriz yine.
8'dir, 16'dır. Kat alıyorum değil mi? Ortak kat alıyorum. Her ikisinin de ortak katı kim? 16 olacaktır. Devam ediyoruz. 3 üzeri 2, 3 üzeri 1 ortak olanlardan. Kimi alırım? 3 üzeri 2'yi alacağım. Büyük olanı. Geldim ortak çarpanlardan devam ediyorum. 5 üzeri 1, 5 üzeri 2. Büyük olanı alacağım. 5 üzeri 2. Ortak olmayan var mı? Evet var. Kim? 7 üzeri 2. Ortak olmayan çarpanların da tamamını alacağım. 7 üzeri 2'yi de buraya yerleştirebiliriz. O zaman asal çarpanlarına ayrılmış ifadelerde EBOB, EKOK alırken bu yöntemleri kullanacağız. Gelelim, bir notumuz var. Bize demiş ki iki sayının EBOB ile EKOK'unun çarpımı o sayıların neyine eşittir? Çarpımına eşit olacaktır. Yani ne dedik? EBOB ile EKOK'u çarpınca ben aslında o verilen sayıların neyini buluyorum? Çarpımlarını buluyorum. Gelelim, burada bir sorumuz var. Hemen çözerek başlayalım. Çarpımları 120 olan iki sayının ekoku 60 ise EBOB'u kaçtır demiş. Şimdi gelin bu sayılardan biri A sayısı olsun, biri B sayısı olsun. Bize demiş ki çarpımları 120. Yani A çarpı B nedir? 120'dir. 120 olan iki sayının ekoku 60, EBOB'u kaçtır? Ekokunun ekok AB 60'tır. Bizden EBOB AB'yi istiyor. Ne dedik arkadaşlar? Dedik ki biz bir sayının EBOB ile ekokunu çarparsak biz aslında sayıların neyini buluruz? Çarpımlarını buluruz dedik. O zaman gelelim. EBOB'umuz ne? EBOB'umuz 60. Ekokumuz, pardon, EBOB'umuz 60 değilmiş, silelim şuradan. EBOB'u bilmiyoruz. EBOB'u arıyorum. EBOB AB çarpı ekokumuz neydi? 60. Sayıların çarpımını da 120 olarak vermiş. 120 dedik. Aradığım EBOB. X diyelim. X çarpı 60 eşittir 120'den. Burada kimi 60 ile çarparsam 120, 2'yi çarparsam. 2'yi çarparsak 120 buluruz. O zaman biz EBOB AB'yi kaç olarak bulduk? EBOB AB 2 olacaktır diyeceğiz. Ve bununla birlikte EBOB EKOK'la alakalı kısmımızı bitirdik. Bir sonraki videoda EBOB EKOK problemleriyle tekrardan karşınızda olacağım.